Kilometre yazmasın dedim. Nasılsınız?
Ben iyiyim de araç boyası falan.
Araç bu ablacığım. Lansman rengi bu. Bu nazar boncuğu ablacığım, teessüf ederim. Bu araç benim canım. Bak şoför hava yastığı ve yolcu boyun yastıkları benden sana armağan. Elcik ısıtmalı, direksiyon simidi. Her şey orijinal. Huah!
Kime güveneceğinizi bilmediğiniz bir dünyada güvenilir bir nokta. Kriptonun güvenli noktası.
Kriptonun güvenli noktası CoinTR.
Sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim merhaba. Bugünkü video konumuz çok güzel bir konu. Kriptoda para nasıl kazanılır? Bu başlıkla çok video var ama sizlere bu videoda anlatacaklarım tabii ki uygulayabilirseniz çok işinize yarayacak. Bugün biliyorsunuz ki kriptoda Mayıs ayına giriyoruz ve sizlere çok güzel bir video hazırladık. Bu kriptodan nasıl para kazanılır? Bugün bunu konuşacağız. Umarım algınız açıktır ve umarım beni iyi bir şekilde dinliyorsunuzdur. Bu çünkü önemli. Öncelikle CoinTR'yi bahsetmek istiyorum arkadaşlar. CoinTR'de güzel bir kampanya var. Bu yüzden de videonun başına bunu sıkıştırmak istiyorum. CoinTR'de aşağıda hatta bir link koyduk. O linkten 30 Nisan'dan sonrası için geçerli bu. Yani 30 Nisan'dan önce kayıt olup alım satım yaptıysanız bu kampanyaya katılamıyorsunuz. Sadece yeni kullanıcılar için 3000 TL'lik hacim yaparsanız size 1000 Türk Lirası ödül veriyorlar. Yani bu ne demek? 3000 liralık aldınız, sattınız ama aşağıdaki linkten ve 30 Nisan'dan sonra kayıt olmuş ve hiç alım satım yapmamış, ilk defa alım satım yapacak yeni kullanıcılar için 3000 liralık coin aldınız, sonra sattınız, 6000 lira hacminiz oldu ve direkt hesabınıza 7 iş günü içerisinde 1000 Türk Lirası yatırılacak arkadaşlar. Bunu belirtmek istedim ve bununla ilgili detayları da ücretsiz olan WhatsApp grubumuzda paylaşıyorum arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz. Ve yine konuya girmeden önce bakın ücretsiz özellikle belirtiyorum, WhatsApp linkimiz var aşağıda. Bizim Telegram kanalımız yok, ıvırımız yok, zıvırımız yok. Sadece WhatsApp'tan bize ulaşabilirsiniz. Ve bununla beraber bir de Instagram adresimiz var. Ama Instagram'da adım açılmış çok fazla sahte hesap var. Sadece arkadaşlar BYİNAN Sohbet mavi tikli olan. Bakın mavi tik yoksa o benim hesabım değildir, benimle alakalı değildir. Bunu da belirteyim. Yani hem WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz hem de BYİNAN Sohbet Instagram hesabından bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim konumuza. Kriptoda para kazanma. Bakın Birçok kişinin yapamadığı bir şey var. Duygu yönetimi. Nisan'ın başında, hatta ben yıllardır hep bunu söylerim. Duygu yönetimi, duygu yönetimi. Bizim piyasamızda silkeleme olacak arkadaşlar. Bakın Nisan'ın başında oldu. Hepimiz burada hep birlikte yaşamadık mı? 82'den 74'e geldi. 74'teyken ben ne diyordum? Nisan ve Mayıs ayları güzel olacak. Ve Nisan ayının kapanışı nasıl arkadaşlar? 96 bin. Başlangıcı ne? 74 bin. Şimdi siz bu tablodan neyi çıkartıyorsunuz? Ne görüyorsunuz bu tabloda? Ya da başka bir soru sorayım. 82 binden 74 bine düştüğünde birçok kişi 69 bini bekliyorum deyip sattı gitti. O bir silkelemeydi ve herkes bu silkelemeye kapıldı. Yani çoğu kişi kapıldı. Bizim WhatsApp boğa grubumuzdaki dostlarımıza biz alım yaptık. Kenara geçtik. Ve bunun karşılığında Nisan'ı güzel bir karla kapattık. Zararda olduğumuz, eksiden artıya geçmek üzere olduğumuz coinler var mı? Var. Ama bir taraftan da alsatımızla Baby Coin'le 10 günde 15 günde arkadaşlar %40, %50 kar satışı yaptık. Resimlerinde görüyorsunuz. Bu başarıların hepsi duygu yönetimiyle alakalıdır işte. Silkeleme hep hayatımızda olacak. Kriptoda silkeleme olacak. 2 yıl sonra da olacak. 10 yıl sonra da olacak. Bu yolu yürümek zordur arkadaşlar. Kolay değil. Kolay olsa herkes dükkanını kapatır, işini bırakır, bir bilgisayar, bir masa, basar iki tane alım tuşuna, gelir sana para. Bunu bu şekilde olduğunu düşünen birçok kişi var tabii ki ama işin sırrı böyle değil işte. Kriptonun sırrı, kriptoda para kazanmak istiyorsanız öncelikle duygunuzu iyi yöneteceksiniz. İki, bakın bu da çok önemli. Kriptoda yalnız olmayacaksınız. Bu ne demek? Bu birincisi. Bu kriptoda yalnız olmayacaksınız kısmını anlatmak istiyorum. Bu tarafta eğer ki etrafınızda ya da bir gruba üyeyseniz, etrafınızda doğru kişiler, doğru gruptan bahsediyorum. Buraya geleceğim. Lütfen burayı iyi dinleyin. Hemen şu kısmı alıp kaçmayın. Eğer ki doğru gruba üyeyseniz, doğru bir grubunuz varsa arkadaşlar silkelemeye gelmezsiniz. Çünkü birbirimize psikolojik destek oluyoruz. Ama işte saçma sapan grupların peşindeyseniz ya da saçma sapan etrafınızda kriptoyu anlamayan, bakın bununla ilgili ben size bir yaşadığım olayı anlatayım. Tarih 2015 ve ben elimde 1000 adet Ethereum alabilecek bir para var. Ki o zamanlar 1500 lira mı 2000 lira mı küçük bir para arkadaşlar. 1000 tane Ethereum küçük bir para o zamanlar. Bugünkü gibi devasal bir para değil.
Ve ben kendi arkadaş çevreme bunu söylediğimde ben Ethereum alacağım. Sanal paraya para mı yatırılır? Kripto, tabii o zamanlar kriptoya, Bitcoin'e daha doğrusu sanal para titan zinciri dolandırıcı deniyordu. Ve ne oldu biliyor musunuz? Beni vazgeçirdiler. Ve şu an baktığınızda Ethereum çarpı 1000 adete siz hesaplayın. Bu yüzden etrafınızda ya arkadaşlar böyle sizin gibi bizim gibi kriptodan anlayan biri olacak. Düştüğünde çıktığında o psikolojik desteği, o duygu yönetimini alabileceksiniz. Ya da hiç kimseye bahsetmeyeceksiniz. İkinci bölüm budur bakın. Bir, duygu yönetimi. İki, etrafınız, bir grubunuz var mı? İşte niye şimdi durmadan Nisan'ın o silkelemesine vurgu yapıyorum? İşte bundan dolayı yine olacak. Mayıs'ta da olacak. Ağustos'ta da olacak. 5 yıl sonra da bu silkeleme olacak. Ve bu silkeleme hep silkeleme deriz biz ama aslında çöküş algısı yaratmaktır. Nisan'da gördünüz. Çöküş algısı, kripto çöküyor. Zaten birçok kişi de hazırdır. 69 bine düşecek. 69 bini bekliyorum. 69 bini bekleyenler ne oldu sizce biliyor musunuz? 90 binden almak zorunda kaldılar. Bunu yaşamayan yok mu sizce arkadaşlar? Sizce 69 bin gelecek diye elinde parasıyla bekleyip sonra tüh ya gelmedi deyip 90 bin dolardan Bitcoin olan yok mu sizce? Var. Çok var. Altcoin'lerini satıp sattığı fiyattan daha yukarı alan yok mu? Çok var, gırla var. İşte arkadaşlar, kripto böyle bir yerdir. Duygunuzu yöneteceksiniz, sabırlı olacaksınız. Elinizde 10 çeşitten fazla coin olmayacak. Bakın sistemi de açıklıyorum. Yani para kazanmanız için unu, helvayı, suyu, her şeyi veriyorum. Ne? Elinizde 10'dan fazla coin olmayacak. 10 tane coin düşünün. Alacaksınız. Hangisinde kâra geçtiniz? Çünkü boğada üçüncü kural satamama hastalığı. Birinci kuralımız duygu yönetimi, ikinci kuralımız grubunuzun olması, üçüncü kuralımız kâra geçtin coin'i sat, kâr cebe yakışır. Üçüncü kuralımız bu. Boğada satamama hastalığı diye bir şey vardır. Bunu daha önce de bahsettim ama işte hepsini topluyorum. Eğer ki boğada bu 10 tane coin'den buradaki coin %50, %100, %200 gitmiş neyse coin'e göre değişir bu durum. Satacaksınız arkadaşlar. Ben geçmiş boğada analiz yapıyordum o dönemde. Artık bıraktım çünkü çok saçma coin'leri gönderiyorlar. Bakıyorsun ya coin 10 kat yükselmiş satmıyor. Neden satmıyorsun? 100 katı bekliyorum.
Bakın bunlar sizlerin yaptığı ya da yapacağı hatalar. Coin ne oldu? 100 kat gitmedi. Çakıldı dibe. Bu da insana yani evlat acısı gibi koyar. O yüzden arkadaşlar birincisi bu işin sırrı bir bina düşünün, temeli duygu yönetiminden geçer. Siz bu temeli sağlam atarsanız ikinci kat, ikinci bölüm ne? Grubunuzun olması. Size böyle sert silkelemelerde satacak mıyım, satmayacak mıyım? Param yok mu olacak, olmayacak mı? Durursam zarar mı ederim? Yoksa satayım çıkayım, bir de şöyle uyanıklar vardır. Ben buradan satayım, aşağıya düşüyor, aşağıda geri alırım, maliyetimi azaltırım, hemen kâra geçerim. Peki ne oldu? İşte aynı senaryoyu gördük. 80 binden Bitcoin aldı, 74 binde sattı. Çünkü amacı bu kişinin Twitter'ı izliyordu. Twitter'daki sayfaları takip ediyordu. Saçma sapan yorumcuları takip ediyordu. Bitcoin 1000 dolara düşecek diyenleri takip ediyordu. Ve patladı. Bakın arkadaşlar, sizlere YouTube'la ilgili güzel bir bilgi vereyim. Eğer ki bir YouTube kanalı açarsanız ve o YouTube kanalında başarılı olmak istiyorsanız ilk yapmanız gereken ne biliyor musunuz? Başlık ve kapak resmini çok dikkat çekici clickbait seviyesinde başlık hazırlamaktır. Anca videolarınız böyle izlenir. Bunu neden anlatıyorum? Şundan dolayı. Şu an kripto yazdığınızda bu şekilde açıklama, bu şekilde yanıltıcı başlık koyan çok fazla vardır. Adam yazmış, Bitcoin 1000 dolara düşecek. Başka biri yazmış, Bitcoin'de 69 bin doları bekliyorum. Haliyle yok 1000 dolarda 69 bin dolar. Şimdi bu başlıkları koyarsanız videolarınız izlenir. Tabii bunu üreten adam siz kar etmişsiniz, zarar etmişsiniz umursamaz ki. Onun yerine ne yapar arkadaşlar? Kendi görüntülenmesine, izlenmesine bakar. O adamın derdi size bir şey katmak değil ki. O adamın derdi sizi videonun içerisinde 10 dakikalık bir videomu sonuna kadar tutmaktır. Bu yüzden ben, yoksa çok güzel yayıncılar var kripto ile ilgili. Hani burada tüm camiayı kötülemiyorum. Herkes kötü, ben iyi demiyorum. Ama burada şöyle bir durum var. Bu şekilde olan o kadar fazla biri var ki çıkar mesela bir tanesi var JR bilmem ne bilmem ne diye benden aldığı coinleri kendi coin'i gibi satar. Biz zamanında bakın Sui'yi 1 dolarlardan aldık. Çok güzel paralar kazandık. Adam bugün çıkmış diyor ki Sui'yi alın. Yani işte arkadaşlar piyasamızda çok fazla bilgi kirliliği var. Bu yüzden duru bir su gibi olun. Beyniniz şeffaf olsun. Hedefinizi hiçbir zaman kaçırmayın.
Duygu yönetimi böyle yapılır. Panik yok. Şimdi Mayıs'a giriyoruz. Bu Mayıs videosunun başlangıcı. Silkeleme olacak mı? Olacak tabii ki. Bakın biz dün Baby Coin'i %40'la sattık. Niye dün alış yapmadık boğa grubunda? İşte bu yüzden bugünü bekledik. Bugün yeni bir alım yapacağız. Yeni bir coin alacağız boğa grubumuzda. Ama nakitimizin %50'siyle alacağız. Diğer %50 nakitimizi kenarda bırakacağız. Kriptoda yani boğa sezonunda bile olsa nakitte, elde nakit bırakmak, nakitte kalmak çok önemlidir arkadaşlar. Bakın bunu yapıyoruz. İşimizi ne kadar profesyonelce yapıyoruz. Ve aslında bu videoda sizlere o kadar değerli bilgiler veriyorum ki ama algı seviyesi yüksek olana, yani IQ'su yüksek olana. Zaten arkadaşlar benim videolarımı IQ'su düşük olan anlayamaz. Bu adam ne diyor der. Bu adam hep aynı şeyi anlatıyor der. IQ'su düşüktür karşı tarafın. Ve benim bu hayatta bakın en sevmediğim, en nefret ettiğim insan tipi IQ'su düşük olandır. Yani biliyorsunuz ki benim başka ticaret işlerim de var. Orada bile benimle çalışan ekip arkadaşlarımda ilk dikkat ettiğim şey IQ seviyesidir. Bu yüzden bu tarz videolarımı lütfen beğenin, destek olun arkadaşlar siz de bana. Bakıyorum bu YouTube'un sizlere hazırladığım videoların analizlerine. Ya birçok kişi abone olmadan izliyor. Yani ücretsiz bir şey. Niye olmuyorsunuz ki? Elinize taş mı değecek? Ya da diyoruz ki bakın WhatsApp grubuna gelin. Ücretsiz. Para istemiyoruz. O grupta numaranız görünmüyor. Bu WhatsApp'ın bir özelliği. Kanal, WhatsApp kanalı bu. Numaranız görünmüyor. Herhangi bir bilginiz görünmüyor. Ben istesem bile göremiyorum. Kimse kimseyi göremiyor. Ama bakıyoruz videolarımız 30 bin, 40 bin, 50 bin izleniyor. Adam gruba gelmeye üşeniyor. İşte benim ulaşmak istediğim kitle böyle üşengeç bir kitle değil arkadaşlar. Ben üşengeç adamı da sevmem. Yani affedersiniz de koltuktan bir şeyini kaldıramayan adamı da sevmem. Kriptoda da eğer ki para kazanmak, bakın ben 2015'te, şimdi size yaşadığım başka bir olayı anlatayım. 2015-2016 yılları. Bitcoin 1200-1300 lira. Böyle sevdiğim bir dostum vardı. İzmir'de petrolleri olan bir ailenin oğlu. Varlıklı da bir aile. Çocukta da para var. Bitcoin'i attım arkadaşlar. 1200 lira, 1300 lira. Düşünsenize fiyatı. Ki o zamanlar onun bütçesi benden fazlaydı. E şimdi bu adama hani al, bak bunu al, al oğlum bak al diye belki defalarca dil döktük. Sevdiğim kardeşim, sevdiğim bir dostum için dil döktüm. Ama adam üşengeç, o koltuktan kaldıramıyor kendini. O tabii o zamanlar almak biraz daha zor işti. Böyle kolay değildi. Gir tık tık al yoktu. Para gönderdiğimizde borsaya 24 saat sonra hesabımıza yatıyordu. Üşendi.
Ama almış olsaydı onun bütçesi 1000 tane alabilecek bütçesi vardı onun. Düşünsenize 1200-1300 lira ve 1000 tane. İşte arkadaşlar sizlere bu videoda anlatmak istediğimlerim bunlar. Üşengeç olmayın. Cesaretli olun. Bakın şimdi önümüzdeki hafta BYİNAN Sohbet kanalı, biliyorsunuz bir kanalımız daha var. Orada bir süredir işte yayın yapamıyordum. Çünkü neden? Ticaret yaptığımız işlerde personelle ilgili bir hırsızlık durumları, bir şeyler oldu. Onlarla uğraştık. Sonra sinirlendim, sattım, gittim, devrettim. Haliyle bu biraz aksadı. Ve arkadaşlar orada da mesela bahsedeceğim. Cesaretli olun. Oradaki videomuzun konusu bu. Para kaybetmeye alışık olun. Bakın para kaybetmeye alışık olursanız hayatınız çok değişir. Ama bu tabii para kaybetmek dediğimde gidip de kumar oynayın demiyorum. Saçma sapan marjin açın demiyorum. Yatırımda para kaybetmeye alışık olun. Kendinizi buna alıştırırsanız çok cesaretli olursunuz ticaret hayatında. Kriptoda da aynıdır. Kripto ile ticaret aynı şeydir arkadaşlar. Ticarette ürün alırız satarız. Kriptoda kripto alırız satarız. Hatta biz kriptocuların tabiriyle mal alırız mal satarız. Aynı şey. İkisinin de ortak noktası cesaret. Bu yüzden sevgili dostlar bu videoyu biraz uzattım ama bunlar çok önemli konular benim için. Ve ben ticarette belli bir seviyede başlayıp belli bir seviyeye gelmiş adamım. Hani kendi geçmişimi de saklamam ben. Garsonluk yapmışlığım da var benim. Geçmişimde çok öncesinden küçüklüğümde komilik yapmışım da var. Ben buradan bu seviyeye bu saydıklarımla geldim. Birincisi ticarette de duygumu iyi yönettim. Kriptoda da duygumu iyi yönettim. Ticarette de etrafımda hep ticaretten anlayan insanlar vardı. Kriptoda da hep böyle etrafıma akıllı, IQ'su yüksek insanları topladım. Ticarette salak adamı hiçbir zaman sevmedim. Kriptoda da hiçbir zaman sevmedim. Ticarette de para kaybetmeye alışık oldum. Gittim restoran kurdum, mekan kurdum. Baktım iş yapmıyor. Allem ettim, kullem ettim. Tüm zararımı çıkartacak fiyata sattım. Kriptoda zarar ettim, bekledim. Gün geldi o zarardan çıktım, başka coin'e geçtim. Allem ettim, başka borsaya taşıdım, gene zararımı çıkarttım. O coin'den çıkartamadıysam başka coin'den çıkarttım. Bakın bunlar yaşanmış, kolunuza altın bilezik değerinde bilgiler. Hatta altın bilezikten bile daha değerli. Ama salak adam için değil bunlar. Yani IQ'su yüksek insanlar için bu videolar. Tabii anlayana. Bakın. Hatta ben size böyle klavye delikanlıları var. Onları bir göstersem var ya. Ki ben bu piyasada şu çekimlere başladığımdan beri sinirli bir adam oldum çıktım. Ama olsun. Hala sakinliğimi koruyorum. Hala sabırlılığımı koruyorum. Ve sizlerden ya bir abone olun, bir like atın. Yani bakın şu an bu videoyu 15 dakika 20 dakika izlediniz. Sizden herhangi bir ücret talep edilmedi. Tam tersi ne kadar değerli bilgiler verdik.
Ve bu bilgileri IQ'nuz da yüksekse iş hayatınızda kullanırsanız faydasını siz göreceksiniz. Ama ne karşılığında? Şu aboneye bir tıklayın diye. Ya da bir like atın diye. Çok mu zor arkadaşlar? Yani günün konuları bu şekilde, kripto bu şekilde. Buraya kadar da geldiyseniz güzel bir bilgiyi hak ediyorsunuzdur. Mayıs ayı güzel bir ay geçecek arkadaşlar. Silkeleme var, olacak ama güzel bir ay geçecek. Hele hayatınızın en önemli 6 ayına giriyorsunuz. Yani aralığa kadar tam saymadım ayları. Ama hayatınızın en önemli fırsatına giriyorsunuz. Ya kaçıranlar trenine bineceksiniz ya da hayatınızı, fırsatınızı değiştireceksiniz. Sizleri seviyorum güzel dostlarım. Sağlıcakla kalın.